Gram kadayıf, yüz gram tereyağı, bir su bardağı fındık veya ceviz, şerbeti için bir su bardağı şeker, bir su bardağı su, muhallebisi için bir kilo süt, bir su bardağı şeker, bir su bardağı un, bir kutu krema, bir paket vanilya, üzeri için saymakla bitmeyen bir tarif bu, bir kavanoz vişne kompostosu, iki yemek kaşığı yani tepeleme nişasta, bir çay bardağı toz şeker, süslemek için şam fıstığı ya da fındık, ceviz, biz Hindistan cevizi kullandık.
Hindistan cevizi, evet.
Evet, buyurun Emine Sultan.
Evet efendim, nasıl yaptık? Öncelikle e, kavrulmuş olan e, kadayıflarımız vardı. Onları kullandık. E, yağımızın içerisinde ceviz ve kadayıfımızı bir müddet kavurduktan sonra e, kalıbımıza bastırdık ve üzerine biraz şerbet ilavesi yaptık. E, daha sonra diğer taraftan e, muhallebimizi pişirdik. Muhallebimizi pişirdikten sonra kremamızı içine karıştırdık ve kremayla e, karıştırdıktan sonra üzerine e, döküp tekrar dolaba gönderdik. E, o soğurken biz diğer taraftan vişneli muhallebimizi yaptık. Vişneli muhallebimizin öncelikle kompostonun suyunu iki kaşık nişastayla ve biraz da şeker ilavesiyle, biraz da su ilave ettim ben. E, bir muhallebi yaptık, üzerine döktük. Vişnelerimizi de süsleyerek Hindistan ceviziyle servise aldık. Afiyet olsun diyorum efendim.
Afiyet olsun efendim.